Kör hani Forrester, Lucian. Lucian oynuyor. Kalista. Kalista boş mesela aslında şu an. Direkt abuse'lanmalı.
Ben direkt Fiddle gibi burası Annie de alabilirim bu arada. Sen çek bir şey buna karşı. Büyük ihtimalle Engage alacaklar.
Ne alalım?
Ben de Fiddlesticks alacağım yanına. Ya da Annie. İkisinden birini düşünüyorum şu anda.
Ben Lucian oynayayım mı ya? Canım Lucian çekiyor. Biraz eğlenmek istiyorum. Bu
Al. Al. C C takip edebilirsin. Problem yok.
hani kötü geçen ma-
Benim W'm senin W'un W'unla iyi çalışıyor sanırım. Bildiğim kadarıyla bayağı tikliyor ya hasar benim W'm.
hiç fikrim yok. Şu an sadece ben de artık solo queue oyuncuları gibi olacağım ya. Ben niye kendimi kasıyorum? Yok işte doğru çar çekeyim de şöyle yapayım böyle yapayım.
Brown mı aldı bunlar? Okey. Şimdi Fiddlesticks'te clutchlayayım mı yoksa Annie alıp dümdüz winleyelim mi?
Bence düz winleyelim. Ya, eğlenmemiz <laughs> eğlenmeye geçtim. Tamam. Canın sağ olsun.
Hayır, o öyle değil oğlum. Bu char da kuvvetli. Düzvin, düzvin gibi bir şey bu da.
Ya öyle de Q'yu yedim mi birazcık canımız sıkılabilir gibi sanki. Biraz.
Ee, o yüzden to- totemlerim olacak ya.
Hmm, oradan yapacağım diyor.
Heimerdinger tareti gibi düşün. Onu koyup direkt ben Braum Q'sunu şey yapabiliyorum.
Ah, ya bak yine oyunu bozan karakterler geliyor. Katarina mesela oyunda olmaması gerekiyor.
Tamam, ben Q basıyorum ve Katarina bir şey yapamıyor.
Zed olmaması gerekiyor. Hayır bak ben ondan bahsetmiyorum. Ben oyunun sağlıklı ekosisteminden bahsediyorum. Solo queue'nun Solo queue'nun rezalet olmasının sebebi bunlar işte.
Elektroküt mü giriyorlarmış buna?
Bu Katarina oyuncuları, bu Zed oyuncuları bozuyor solo queue'yu. Bunlar bu oyunu bok ediyorlar. Az önceki maç mesela Jungle Kha'Zix üzerinden kaybettik neredeyse. Adam her pozisyonda kafama atlıyor.
Kanka ne alıyorlarmış biliyor musun? Kızağın üstüne Trailblazer gidiyorlar. Sonra da Locket, Solari. A P gitmiyorsun.
Tankımsı oynuyorlar.
Aynen. C C ile şey işlevselliği oynuyorlar genelde ki bizim takım bayağı açarım ben şey olarak.
Yani.
Ön tarafı.
Bende mesela o huy yok. Beni biliyorum. Ben herkes mesela iyi oynayacak, max play yapacak mentalitesinde oynuyorum. O bana çok büyük zarar veriyor. Oy.
Tamam, ben şey oynayacağım ya, dürtmeye oynayacağım öyle.
Kemik zırhları artı muhafızınız gitti sizin.
Yüküm yok. Kalista'ya ben sustur attığımda atlayamıyor biliyorsun değil mi?
Hayır şu an ilk kez böyle bir şey diyorum. C S kaçırmışız bayağı.
Kalista pasifi şey ya. Öldü.
Bariyeri var.
<laughs>
O yüzden ileri yürümeyeceğim. üç level olsa da öldürdüm de. Diğer roundda
Şeyim yok. Yüküm yok.
çıkarabilirsem bir skor. Çok güzel.
Oo. Geriye doğru çıkman lazım. Ölü tuturum burası.
Etkinlik koydum. Etkinlik koydum. Benim hatam. Zed, Zed yürümedi bile. Hani ben Zed'in yürüyeceğini düşünmüştüm direkt. Geliyor da atınca.
Hani solo queue'da takıma güvenmeyeceksin biliyorsun.
Okey. Kaçabilecek mi? Kaçtıysan çok iyi.
Hı hı, kaçtım ya.
Dümdüz yürü. Devam et. Devam et. Devam et. Hele. Dört dört dört.
Yani daha yapabileceğim bir şey yok.
Problem yok. Çok zorladı. Fazla zorladı.
Yapacağım bir şey yoktu yani.
Ben bir de yürüyeceğim şimdi.
Base'imi aldım. Buna iş yapamam şu an. Umarım ölmezsiniz. Ya
Yani orada Zed aşağı yürümek yerine yukarı yürüdü. Yapabildiğim çok bir şey yok ona.
senin ben base'lerken ben base'lerken hiç gitmemeliydim bence de.
Dümdüz aşağı yürüse
Canı sağ olsun.
Ram'ı kapatıyorum.
Böyle de.
Aa, Q'mu attım bu arada ya. Son anda ulti çekti. Ne yapıyor bu?
Şu an bir şey yapamıyorum. Öndekine vurabilirim ben sadece.
Kalista'yı bayağı bir uzak tuttum ben senden. Bir can ikisi de.
Ya abi yine jungler. Yine jungler, yine jungler yani.
Ona yapabileceğim bir şey yok. Ben Kalista'yı elimden geldiğince uzak tuttum senden.
Sen bayağı iyi oynadın ya. Ben kötü bile oynamış olabilirim. İzlerim burayı tekrardan.
Ultimi beklemediler orada.
Ya Buram bir de var ya, o kadar armor nerf'i yedi. Buna rağmen bunları yapıyor ya. Ulan bu char ne kadar O P'ymiş aslında. Ejder de olabilir o.
Bakacağım.
Aynen.
Aha burada. Bitkinlik koydum.
Bu kadar. Dahası yok bende.
Kart çıkıyor. İkisi Fear'lı.
Kalkın harcadı.
Ben C C bilerek yedim.
Kaşarina geliyor. Hiç sevmem.
Bekle. Direkt ultileyeceğim. Bekle bekle. Ölüyor mu? Geri kaç, geri kaç, geri kaç. Gelemiyorum. Çok uzağım. Çok uzağım.
Yani biraz dive atmak kolay ya bu ikisini bu şekilde. Ama her şeyini harcadılar.
Ninja tabisine rağmen o kadar vurdu Kalista ya. Double'ını attın sen. Okey. Seni çar vuruyor. Ultiyi belki daha erken atabilirdim ya. E ile buraya kaçıp ulti...
Ben şeyden uzaktım. Senden biraz uzaktım ya.
Yo yo sana demiyorum ben ke- kendi adıma diyorum.
Bilmiyorum. Direkt
Ayakkabıyı da alalım şimdiden A D'yi.
wave şey yaptırmaman lazımdı gibi.
Wavesiz dive attılar. Wave'i zaten clearladım. Direkt koştu Braum. Stun var mı? Bir tane daha.
Q iki.
Ha şunu bir intikamımızı alalım senden ya. Sağ olasın.
Ha, öldün mü? Öldüm mü? Kesebileceğiniz mi? Okey, Darius'un ultisi şey resetli değil. Narmega geldi de yetişmeyecek. Dikkat et ya, Braum W.
Ne? Ne?
Ha, öldüm. Öldüm. Ölmedin, okey.
Ben o E range'ini nereden yedim affedersin?
Braum yine. Ee, nehirdeydin ya. Yukarıdaydı ondan dolayı.
Çete savaşı. Ejder bayağı sektiler ya artık. Of çok iyi girdin. Hallettim bunu. Ejder'i de aldık.
O kadar.
Burası alamet.
Ben daha daha iyi oynayabilir miydim buraya emin değilim.
Bayağı iyi oynadın ya. Well played. Bot wave'ini salalım.
Daha sokmamaya da çalışıyorum çocukları da.
Jungle'larını çıkardım aradan.
Çıkabiliyor musun? Q beş.
Ya alamete hediye ettik adamlar, o kötü oldu. Braum'u halledeceğim önce. Geldim Darius'a.
Darius. Şurada.
Hmm. Braum bir can kaldı ya.
Öldüremez vardı seni.
Hı hı.
Okey. Okey yani Worth mi bilemiyorum ama. Şimdi Liander'e mi gideyim ben?
Yani Atakan'ı verdik.
Zhonya mı gideyim? Geliyorum, ultim var. Ultim var.
Tamam öldüremez öldüremez.
Şeyim var. Solarım var.
Çok güzel.
Beni kesmeye çalışıyor sürekli canım az diye.
Bak burası bu. Hızlı Neş sonra ejder. Bir tane buraya totem lazım sadece.
Atacağım atacağım. Ben yeseydim keşke.
Pardon alışkanlık. Gelirlerse direkt bakabiliriz fight'a.
Main karaktersin sen. Ana karakter sensin, tamam.
Ya <laughs> alışkanlık alışkanlık.
Şu an sadece Q atabilirim.
Yani ben daha iyi oynayabilir miydim burayı bilmiyorum.
Ya Naafiri karakteri birazcık kırık olabilir. Ufacık. Mini minnacık. Bütün ulti mermilerimin yarısını şey yaptı.
W ile dodge'ladım.
W'siyle yok etti. Ama benim fight yanlış oynadım bu arada. Hazır söyleyeyim buradayken de. Ee, Braum'un ultiyi attı.
Ben mi?
Yani Kalista'nın Braum ulti attığını görünce direkt sıçrayla kaçmam lazımdı. Doğru reaksiyonu veremedim.
Vallahi ben ben çok iyi şey yaptım. Katan'ın direkt ultisini açtığı anda bozdum.
Ya sen istiyorsun, ben kendi yanlış play'imden bahsediyorum zaten. Seni izleyemedim. Ben kendim Braum üstüme gelirken yedim o flash'ı. Ay e, ultiyle kaldırmasını. Artı üstüne ulti attı bana. Rakip bir de hızlı burstlayemedi de beni.
Midi itebilecek var mı?
Bir de hızlı burstlayemedi iyice tabii sayesinde. Normal şartlarda ben ona doğru sıçraya atsaydım fight'ı direkt kayıpsız kazanıyoruz. Artı hepsini yerdim ben orada. Aslında Fiddle'a buraya bir tane ulti bakılabilir ama takım yok şu an. Kapıyı açtı.
Yani Naafiri'ye daha fazla şey yapamam ben.
Ah, misklik atıyorum.
Takım iyiydi ya.
Takım iyiydi. G G. Kalista ama off-roll oldu belli yani bence. Jungler falan yazıyordu nickinde zaten.